Görünmüyor.
Otobüse biniyorum.
Otobüs yürü yürü.
Var var, geçerim ben.
Yavaş yavaş yürüyoruz, durmuyoruz artık kortej.
Abi yukarısı dolu ama yalnız. Bir kişiyi aşağı alırız ya abi, söylerim.
Arkadaşlar ileriye doğru gittiğimizde korteji lütfen en fazla 5 ya da 6'lı yapmamız lazım.
Abi ha. Gel tamam, bir kişi iniyor.
Sizden ricamız
Tamam.
Türk İş ve Türk İş'e bağlı sendikalarımızın 27 Şubat'ta kamu çerçeve protokolüne verdiği teklife karşı 4 aydır suskun kalan Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e sesleniyoruz.
Abi. Sağ ol.
Biz sizlerin yarattığı enflasyonu Türk verilerine inanmıyoruz.
Abi bir geçeyim abi.
Bu enflasyonu biz yaratmadık. Bu enflasyonun da mağduru olmak istemiyoruz. İstemiyoruz arkadaşlar.
Abi bir izin verirseniz biraz görüntü alalım ya. Çeker çeker. Ha, sağ olun.
İş ekmek yoksa barış da yok.
Sağ ol.
Otobüs tamam.
Yayını alabilirsin.
Hep söyledik. Sizin yarattığınız enflasyonun sebebi bu işçiler değil, mağduru da olmak istemiyoruz. Mağdur olmak istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Ne istiyoruz? Hakka kazanç istiyoruz. Toplu sözleşmede Türk İş'in verdiği teklife adam gibi teklif istiyoruz. Adam gibi teklif istiyoruz. %16 teklifinizi kabul etmiyoruz ve görmüyoruz. Çünkü bu emekçiler Türkiye'nin her bir yanında bu ülkesi için canı uğruna feda etti kendini. Bizler hep feda olduk, sizler kar oldunuz. Karlarda kar kazanlar artık fedakarlık etsin. Biz fedakarlık yapmak istiyor musunuz arkadaşlar? Yavaş otobüs gitmiyorsun. Daha yavaş, evet. Biraz yavaş, biraz ileri yürü, evet ileri yürü. Yavaş. Bekle. Adım adım, adım adım. Devam.
Arkadaşlar birazdan yol bitecek. Bu yol bitiminde 5'er ya da en fazla altın olmamız lazım. Lütfen genel başkanlarımızın arkasındaki sıraları şube başkanlarımız organize etsin. Biz Türk İş olarak 27 Şubat'ta teklifimizi verdik. Uzun yıllardır Türk İş Konfederasyonu kamu çerçeve protokolünü yürütüyor. Yıllardır böyle bir şey görmedik. Neredeyse 4 aydır teklif sunmayan siyasi iktidar, bizi yönetenler, Ekonomi Bakanı, bir bakıyorsunuz 4 ay sonra bizimle alay eder gibi %16 teklif ediyor. Alın teklifinizi, başınıza çalın, başınıza çalın. Gece demeden, gündüz demeden, üçlü vardiyada, kayar vardiyada, madenlerde, enerjide, savunma sanayinde, bürolarda, mağazalarda, Adalet Bakanlıklarında, Spor Bakanlıklarında, Türkiye'nin en güzide işyerlerinde çalışan emekçilerin aldığı maaş 30 bin lira, 40 bin lirayı bulmuyor. Vergide adalet dedik, duymadınız. Toplu sözleşmeye oturduk, ücret teklifi yaptık, dalga geçer gibi %16 dediniz. Merkez Bankası bir şey söylüyor, Ekonomi Bakanı inanmıyor. Ekonomi Bakanı bir şey söylüyor, TÜİK inanmıyor. Ya sizin biz neyinize güveneceğiz? Neyinize güveneceğiz?
Bu ülkenin işçisini, memurunu, emeklisini, dulunu, yetimini, garip kurabasını gerçekten zorda bıraktınız. Yaptıklarınız inşallah yanınıza kalmayacak. Türk İş istediği toplu sözleşmeyi, imzalayabileceği toplu sözleşme ücretini bulmadığı sürece sizle müzakere etmeyecektir. Birleşe, birleşe kazanacağız. Yaşasın sınıf dayanışması. Otobüs sağa doğru yanaş. Kortejde 5 kişilik kol olacak. Türk bayrağı ve Türk İş flamasından sonrakiler beşerli, beşerli arkadaşlar. Otobüsü sağ tarafa yaklaştırıyorum. Beşerli olacağız. Türk bayrağı ve Türk İş flamasından sonra gelenler beşerli. Sol taraf açık kalacak. Yani benim sağ tarafım bu taraf açık kalacak. Buraya beşerli kortej olacağız. Otobüs burada dur.
Soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, nefsine uyanlara yuh.
Arkadaşlar bu taraf boş kalacak. Otobüsün arkasına, arka taraf Türk İş flaması sonrası beşerli kortej. Lütfen, yoksa yürümeyeceğiz. Buradan başlayacağız başkanım. Buradan otobüsün arkasından itibaren beşerli olacağız beyler. Bu taraf. Lütfen böyle beşerli kayalım. Kopis Sendikası'nın olduğu flamanın oraya doğru beşerli. Lütfen.
Abi çok bak yaslanıyorsun, canlı yayındayım ya. Lütfen ben şöyle alayım. Abi sonra sen aradan sonra
Arkasına beşerli. Türk İş olarak bu enflasyonu biz yaratmadık diyoruz. Yaratmadığımız bir enflasyonun da sebebi biz değiliz. Mağduru biz oluyoruz. Buradan bizi yönetenlere sesleniyoruz. Türk İş olarak ne sizin enflasyonunuza ne TÜİK verilerine güvenmiyoruz. İşçi zorda, emekçi zorda. 20 yıllık, 25 yıllık ustalarımız vergi dilimine girdi. Allah'tan reva mı 30 bin lira para alamıyorlar.
Bugün siz gıda enflasyonunu durduramadınız. Ülke yangın yerinde, memlekette mazot 50.000 TL olmuş, 50 lira. Bir litre mazot. Neyin parasını konuşuyorsunuz? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bu taraf boş kalacak. Burada genel başkanların arkasına doğru beşerli sıra olacağız. Otobüs yavaş yavaş yürü. Yavaş yavaş. Yaşasın sınıf dayanışması. Arkadaşlar sloganları hep beraber atıyoruz. Yaşasın sınıf dayanışması. Yavaş otobüs. Türk bayrağı yavaş yavaş gelelim isterseniz. Yavaş yavaş gel. Otobüs yürüyoruz. Türk İş nerede? Biz oradayız. Otobüs biraz daha hareketli, biraz daha. Zordayız, geçinemiyoruz diyebilmek için 696 sayılı kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçenlerin hakkının verilmesi için, staj çıraklık mağdurları için, insan onuruna yakışır bir yaşam için, işsize iş, taşerona kadro için, sendikal haklarımız için, emeğine, asgari ücretle emekliye layık gelir için, sendikasızlaştırma, kayıt dışı çalıştırma politikasına son verilmesi için, gelir vergisinde adalet için, Ocak ayında aldığımız maaşı Aralık'ta da almak için alanlardayız. Kamu sektörü protokolüne verilen komik %16'lık teklifiniz için buradayız. Teklifiniz için buradayız.
Flamalar, bayraklar, hadi hep beraber. Alnımıza akan her damla ter için, soframıza küçülen her dilim ekmek için, cebimize yük giden her kuruş için, ölümüne çalıştığımız her gün için mücadele edenler, ekmeğinin peşinde koşanlar, Ankara'ya hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Efendim baba. Dur ararım ben seni, çalışıyorum.
Hep beraber, flamalar.